Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar bir yeni videomda beraberiz. Sizlere bu videomda Philips'in pus yedi bin üç yüz dört modeli olan Android akıllı T V'yi nasıl fabrika ayarlarına çevrilip sıfırdan kanal kurulumu yapılacağını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, T V'nizin eğer ki ayarlarla ilgili problem yaşıyorsanız, e, ayarlarda sıkıntı yaşayıp eski haline çeviremiyorsanız bunun için yapmanız gereken fabrika ayarlarını sıfırlamanız. E, kanallarla ilgili problem yaşıyorsanız, eksik kanallarınız var ise ya da farklı nedenlerden dolayı kanallardan sıkıntı yaşıyorsanız bunun için tekrardan, e, kurulum yapmanız gerekiyor. Bunları sırasıyla anlatacağım sizlere. İlk başta, e, sıfırlama nasıl yapılır onu anlatayım. E, şöyle kumandanızın sol üst köşesindeki ayarlar tuşuna basmanız ve buradan çıkacak olan seçeneklerden sık kullanılan ayarlar bölümüne girip açılan pencerede uygulamaları yönet seçeneğini bulup tüm ayarlar deyip buradan ise, e, genel ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra hemen altta fabrika ayarları sekmesi bulunmakta. Buraya girdiğinizde şimdi bu işlem görüntü ve ses ayarlarını sıfırlayacaktır diye bir uyarı veriyor. Tamam diyoruz. Burada sadece ayarlarınızı sıfırlıyor. Onu söyleyeyim. Yani, e, daha sonra yapmış olduğunuz, e, ayarları eski haline, fabrika ayarlarına çeviriyor. Eğer ki kanalla ilgili problem yaşıyorsanız, kanallarda sıkıntı varsa bunun için yapmanız gereken hemen fabrika ayarlarının altında T V yeniden kur sekmesine girip buradan ise, e, T V yeniden kurmak istediğinizden emin misiniz? Tüm ayarlar sıfırlanacak ve kurulu, kurulu kanallar değiştirilecektir diyor. Yani kurulu kanallar derken taşımış olduğunuz kanal sıralaması, e, favori eklediğiniz kanalları sıfırlayacak ve ayarları da aynı şekilde keza sıfırlayacaktır. Bunu bilin arkadaşlar. Evet'i seçiyoruz. Bu biraz zaman alabilir. beş altı dakika gibi bir, e, bekletme yapabilir. Fabrika verileri sıfırlanıyor diye bir uyarı çıktıktan sonra T V'niz kapanıp yeniden açılacaktır. Söylemiş olduğum gibi, e, arkadaşlar, eğer, e, yapmış, sonradan değiştirmiş olduğunuz ayarlarla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız bunun için fabrika ayarlarına çevirmeniz gerekiyor. Kanallarla ilgili sıkıntınız var ise bunun için sıfırdan kurulum yapmanız, yeniden kurulum yapmanız gerekiyor. Böylelikle T V'nizi ilk günkü gibi kutusundan çıkarıp kurulum yaptığınız günkü ayarlara dönecektir. Tekrardan, e, kendinize göre televizyonunuzu şekillendirebilirsiniz ayarlarını.
Tabii ki açılması biraz zaman alacak. Burada bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar kumanda işareti çıktı. Buradaki par tuşuna üç saniye basılıp basıp bırakmanız gerekiyor. Tekrar bir daha ikinci kez yapıyorum. üç saniye basılı tutup bırakıyorum. Tekrar bir daha aynısını yapıyorum. Evet, dil bölümü çıktı. üç kere yaptım. Ee, siz de belki ilkinde ya da ikincisinde çıkacaktır. Ben de üç kere yaptıktan sonra çıktı. Tabii ki e, dilimiz olan Türkçeyi seçiyoruz. Ve burada e, bize ağ bağlan seçeneği çıktı. E, kablolu, kablosuz. Eğer kablolu kullanıyorsanız tabii kablo takmanız gerekiyor. E, kablosuz bağlantı yapacaksanız tabii ki kablosuz seçmeniz gerekiyor. Şu anda Wi-Fi ağlarını arıyor. Evet. Kendi modeminizi bulduktan sonra girişini yapabilirsiniz. Wi-Fi şifremi girdikten sonra bağlanmasını bekliyorum. Evet, bağlandı uyarısı çıktıktan sonra son diyoruz. İnternet başarıyla sağlandı. Şimdi burada Google'dan oturum açmanızı istiyor. Eğer ki e, akıllı T V özelliğini kullanacaksanız tabii ki açmanız şart. Aksi halde Play Store'dan bir şey indiremezsiniz. Bunun için hemen oturum açalım. Gmail hesabınıza oturum açabilirsiniz. Tekrardan Gmail hesabı almanıza gerek yok. Mevcut e, Gmail hesabı üzerinden oturumunuzu açabilirsiniz ya da sıfırdan Gmail hesabı oluşturabilirsiniz T V'niz için. Onu belirteyim. Gmail hesabı ve şifrenizi girdikten sonra OK diyoruz. Ve burada hizmet şartlarını kabul ediyoruz. Konuma, e, konum bilgisi açık olsun olmasın diye belirtiyor. Size kalmış. Android daha iyi hale getirmenize yardımcı olun. Gerek var mı? Yok benim için. Devam. Tekrar devam. Teşekkürler. Ee, şu Gmail hesabı üzerindeki e, daha önce indirmiş olduğum uygulamalar tekrar kurulsun mu diyor. Devam diyorum. Bu bölümleri hızlıca atlıyorum. Tekrar Türkiye'yi seçiyoruz. Ev kullanımı diyoruz.
Sonra uyduyu kur. Evet, şimdi burada önemli olan kısım burası. Kanallarınızı kuracaksınız. Ee, çünkü şu anda T V'nizde kanallarınızın hiçbiri yok, sıfırlandığı için uyduyu kur sekmesi var. Anteni kabloyu kur, hızlı ayar, uzaktan kumandayla eşleştir, devam. Bizde e, çanak anten olduğu için uyduyu kur seçeneğini seçiyoruz. TürkSat, daha doğrusu TürkSat kırk iki E olduğu için uyduyu kuru seçiyoruz ve arama sekmesinden uyduları arıyor şu anda arkadaşlar. TürkSat kırk iki E olan uydumuzu bulması gerekiyor. Burada ben videoyu durduracağım. Durdurmaya gerek yok, hızlı buldu. TürkSat kırk iki E, evet, kur diyoruz hemen. Şurada kur sekmesini okey diyoruz. TürkSat'ı seçiyoruz. Evet, burada ben videoyu durdurayım çünkü uzun sürecektir. Bir üç dört dakika gibi sürüyor. Kurulum bittikten sonra devam ederiz. Sonlara doğru geldik. Son yüzde doksan sekiz tamamlanan. Evet, yüzde yüz tamamlanmış bulunmakta arkadaşlar. Şimdi bize ne kadar T V kanalı ve radyo kanalı bulduğunu söyleyecek. Bu size değişkenlik gösterebilir. Bölgeye göre kanal sayıları farklılık gösterebilir. Buna takılmayın. Evet, bitti. Şu anda T V kanalı beş yüz beş tane, radyo istasyonu ise iki yüz sekiz tane bulduğunu söylüyor. Söylemiş olduğum gibi bu sizde, bu rakamlar sizde farklı olabilir. Buna takılmayın lütfen. Bitti diyoruz. Devam diyoruz. Çünkü kurduk televizyonumuzu. Bizi Netflix'in olduğu bölüme attı. Buradan uydu izliyoruz ve kanallarımız gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Evet, bu kadar ee, anlattıklarım. Evet arkadaşlar, e, kanallarımız geldi. Ee, yani işlem bu kadar basit, sizi uğraştırmayacaktır. Sadece bir toplamda bir on dakikanız, on dakikanızı alacaktır. Ondan sonra sıfırdan T V'nizi kurmuş olacaksınız. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.